Çok beklediğin bir şey düşün. Diploma olabilir, iş olabilir, para olabilir, Hızır'ın kapını çalması olabilir. En fazla kaç gün bekledin? Asaf Halet Çelebi Kunala şiirinde eşine şöyle sesleniyor. Tam kırk yılda seni buldum. kırk yıl bekleyebilir misin doğru insanı? Aşk mevzusunda aramaktan bahsederken hayatında hep tek bir insan olacak ve o direkt doğru insan olarak karşına çıkacak diye bir kaide yok. Yani kırk yıl boyunca ararken, kırk yıl boyunca kimseyle görüşmeden kırkıncı yılın sonunda o doğru insanla kavuşma zorunluluğu yok. Çünkü mevzu aşksa insanın yanlışı da doğrudur. Girilen her çıkmaz sokak aslında insanı doğru yola sevk eden bir araçtır. Asaf Halet Çelebi iki defa evlendi. Birisi genç yaşlarda Yahudi asıllı Rosi isimli bir hanımefendiydi. Onunla kısa süre içerisinde boşandı ve daha sonra doğru insanı aramaya başladı. Doğru insanı tam otuz sekiz yaşına geldiğinde buldu. Aslında otuz sekiz yaşında bulduğu Nermin Hanım kendisinin bir akrabasıydı. Görüşmeleri vardı fakat otuz sekiz yaşına geldiğinde aradaki perde kalktı. Çünkü bazen insanın doğru olanı görebilmesi için aradaki perdenin kalkması, yani bir zamanın geçmesi gerekir. Ve insan doğru kişiyi otuz sekiz yaşında bulabilir. Yani çıkmaz sokaklara girmek seni rotadan saptırmaz. Yeter ki geri dönmesini bil.